İçme suyunu nasıl getireceğiz? Bu biraz mühendislik işi. Devlet Su İşleri marifetiyle burayı bir bakabiliriz. Ondan sonra ve kooperatif.
Ama tabii isterim ki kooperatif olarak kendimiz ekelim. Şu an hani bir yatırımcı desteğine ihtiyacımız vardı. Yani maddi bir güce ihtiyacımız vardı.
İş alanına ihtiyacımız var.
Ve bu amaçla da ben bu vesileyle de öğrendim ki aslında devletimizin hem tarımda hem şu su borularıyla alakalı projeleri olduğunu aslında öğrendim. Tabii süremiz yetmedi. Burası 6 yatırımcı ortaklığında yapılan bir şey ve bu vesileyle aslında yaklaşık 2 hafta önce başka yatırımcılar da geldi. Biz de ekelim, bize de yardımcı olun diye. Yani dışarıdaki enerjiyi biraz ülkemize aktarmamız lazım.
Güzel. Bugün İspir ilçemizdeyiz ve bir hasat yaptık az önce. Meşhur Türkiye çapında, hatta dünya çapında bilinen İspir fasulyesinin hasadına başlattık usulen de olsa. Erzurum'un gerçekten çok önemli gastronomik değerlerinden bir tanesi İspir fasulyesi. Cağ kebabı gibi, lor dolması gibi, kadayıf dolması gibi, işte yine peynirleri gibi, hayvansal ürünleri gibi İspir fasulyesi de bizim alameti farikalarımızdan birisi. Bu coğrafya bu iş için çok uygun. Hem toprağı, hem havası, hem suyuyla beraber hakikaten Türkiye'ye buradan fasulyeler, İspir fasulyesi gönderiyoruz. Bu kapsamda belediyemizin çok güzel çalışmaları var. Yine Hanımeli Kadın Kooperatifinin de çok özel bir çalışması var. Sadece kooperatif marifetiyle yaklaşık 100 ton, 100 dönümlük bir arazide yatırımcılarla beraber fasulye ekildi.
100 dönüm.
Şimdi de hasadına başladık. Erzurum genelinde hınıs fasulyesiyle beraber toplamda bu sene yaklaşık 700 tonluk bir rekolte beklentimiz var. İnşallah İspir fasulyesinden vatandaşımızın daha çok üretim yapmasını ve daha fazla değer üretmesini, katma değer üretmesi, daha fazla para kazanması için çalışmalarımız olacak. Daha fazla, yani sadece 100 dönüm değil, en az belki 300 dönüm, ne kadarsa artık yani.
Tabii.
Bu şeyi artırmak istiyoruz hep beraber. Ben emeği geçen başta Hanımeli Kooperatifi olmak üzere belediye başkanımıza, Kaymakam Bey'e, İl Tarım Müdürlüğü'ne ve emeği geçen bütün çiftçilerimize çok teşekkür ediyorum.
Şansımız yok aslında.
Selamun aleyküm. Ablalar. Ne yapıyorsunuz?
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hele bir tane çek bakayım, hele oradan bir tane çek.
Ha. Ha, öyle.
Hadi hadi.
Öyle gezmeyle olmuyor yani.
He, gezmeyle olmuyor, uzaktan bakmayla hiçbir şey olmuyor.
Öyle gezme, uzaktan bakmayla olmuyor.
He, hadi bir tane çek.
Vallahi. Sökelim.
Ha bile buradan biz nasıl çektik öyle.
Nerede? Tarif et ama, tarif et. Bir dakika.
Aha, dur şimdi. Aha.
Aha. Aha.
Tamam. Kolay sökülüyor.
Hemen hele bir de sen sök.
Hadi bismillah.
Ha, kökünü bul böyle ha.
Heh, şöyle.
Ama 10 dakika oldu.
Zedelemeden.
Bir de beğenmiyor Sayın Valim.
He. <laughs> Bir dakika. Zedelemeden diyorum ama zaten söküyoruz şeyi.
Anadolu kadınının her şeyi kolay gelir.
Tamam yeter tamam.
Siz işime
Tamam yeter yeter.
Yeter mi? Heh.
Yeter sağ ol.
Yoksa fasulyeyi mahvettim, ne yaptım ya?
Yok etmedin de şimdi sana kıymadım da
<laughs>
Teşekkür ettim
yeter.
Tamam.
Vali Bey. Sağ olasın.
Evet.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Güzel.